Instagram olsun, TikTok olsun DM kutuma günde en az bir tane mesaj geliyor. Abi lütfen bana performans bir çakı önerir misin diye. Yorumlarda da isteyebilirsiniz bu arada. Penseli olmadığını, ne kadar ağırlık olduğunu ve bütçenizi belirtmeniz gerekiyor. Fiyat performans istediğiniz için şu an alacak olsam, eğer testereli bir şey istiyor olsam Leatherman Signal'ı tercih ederim. Testeresiz bir şey istiyorsam kesinlikle Leatherman'ın Skeletool'unu tercih ederim arkadaşlar. Neden tercih ederim? Bu sadece 146 gram. Bu 200 gram. Tabii ki bunun fazlalıkları var ama genel olarak bunun testeresi var ve çekiçini de çok seviyorum. Ama diyorsanız ki az ve öz olsun, testereye de gerek yok derseniz eğer, size ben Leatherman Skeletool'u öneririm arkadaşlar fiyat performans olarak. Neden? Birincisi, bir tane penseye sahipsiniz ve bu tel kesicilerle örgülü telleri falan kesebiliyorsunuz. Hiçbir sorun yok arkadaşlar. Burada değiştirilebilir bitleri var. Yıldız, Phillips 1 ve 2'si var. Aynı zamanda burada düz değiştirilebilir bitler mevcut. Düşebiliyor. Dikkat etmek lazım bu arada. Ben bunu şu an alacak olsam, bakın şu 154 cm'li çeliğini almam. Normal 1000 lirada daha ucuz olan Leatherman Skeletool düz olanı, combo bıçak olanını tercih ederim arkadaşlar. Neden derseniz, evet bu 154 cm Alman çeliği N690'da hemen hemen aynı. Leatherman genel olarak kullandığı çelik 420 yüksek karbon çelik. Daha dayanımı yüksek, körelme direnci az olan bir çelik ama bunda gayet de güzel gidebilecek ve combo bıçakla da daha geniş bir kullanım alanı size sunuyor olacaktır. Benim tercihim Leatherman Skeletool combo bıçaklı olanı. Combo bıçak da şöyle arkadaşlar. Şunun bıçağının, ben bu bıçakları çok seviyorum bilirsiniz. Daha genel kullanıma hitap ediyorlar. Bu kısımlarla halat kesme daha güzel oluyor. İsterseniz düzünü kullanırsınız. Bunları bilemek için de hani nasıl bileceğim diyenler, şöyle elmas uçlar var. Şöyle boru gibi. Bunu Leatherman'ın sitesinden de temin edebilirsiniz. Bu şekilde bilemenizi önermem ama şunu kullanabilirsiniz. Şuralarını şu şekilde tekrar eski haline getirebilirsiniz. Burayı da düz bileme şeklinde hem ister elde veya ister alette bileme yapabilirsiniz. Burası bunlar için çok geniş geliyor. Buradaki açı çok geniş yapmışlar maalesef. Ağzınızı bozarsınız. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.